Herkese merhaba. Arkadaşlar 4K yayınlarının çıkarmış olduğu TYT Matematik Soru Bankası'nı bu video ile birlikte çözmeye başlıyoruz. Bu videoda temel kavramlardaki birinci testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorudan başlıyoruz. 3 tane öncül vermiş burada bize. Demiş ki yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakıyorum hemen. Her doğal sayı bir tam sayıdır demiş. Hemen doğal sayıları hatırlıyorum. Neydi? Sıfırdan başlayıp 1, 2, 3 diye devam edip sonsuza kadar giden sayılara biz doğal sayı diyorduk. Tam sayı neydi peki? Tam sayılarda eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi sonsuza kadar 0, 1, 2, 3 artı sonsuza kadar giden sayılardı. Peki şu an doğal sayılara baktığımda bak 0 aynı zamanda bir tam sayı değil mi? Evet. 1 aynı zamanda bir tam sayı. 2 aynı zamanda bir tam sayı. 3, 4, 5 bunların hepsi aynı zamanda birer tam sayıdır. Dolayısıyla burada bizim birinci öncülümüz doğru olacaktır. İkinci öncüle bakıyorum şimdi. Bazı gerçel sayılar aynı zamanda rasyonel sayıdır demiş. Burada bazı ifadesi bizim için çok önemli. Çünkü gerçel sayıları bir hatırlayalım bir önce. Gerçel sayılar neydi? Aklımıza gelen bütün sayılardı. Sadece karmaşık sayılar haricinde, yani bu i'li sayılar vardı ya, onun haricindeki bütün sayılara biz gerçel sayı diyorduk. Yani reel sayı diyorduk. Peki rasyonel sayı ne demekti arkadaşlar? Rasyonel sayı da şu demekti. A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayı diyorduk. Tabii ki burada A'nın da tam sayı olması gerekiyor. B'nin de burada tam sayı olması gerekiyor diyeceğiz. Mesela A bölü B'ye 2 bölü 3 dersek bu bir rasyonel sayıdır. Ya da 4 bölü 9 diyelim, bu bir rasyonel sayıdır. Ya da 8 diyelim, tek sadece 8 diyelim mesela, bu da rasyonel sayıdır. Çünkü nedir bu aslında? 8 bölü 1 demektir. A da tam sayı oldu, B de tam sayı oldu. Dolayısıyla bunların bölümleri rasyonel sayı olmuş oldu. Şimdi ifadeye bakalım. Her gerçel sayı deseydi eğer burada bu ifade yanlış olurdu arkadaşlar. Çünkü köklü sayılar da gerçel sayılardır mesela. Yani kök 3 sayısı mesela bir gerçel sayıdır. Bu bir rasyonel sayı mı? Değil. O yüzden buradaki ifade her gerçel sayı şeklinde olsaydı o zaman kabul etmezdik bunu. Ama bazı gerçel sayılar demiş ya. Mesela 2 bölü 3 bir gerçel sayıdır, aynı zamanda rasyonel sayıdır. 4 bölü 9 bir gerçel sayıdır, aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Ya da burada 8 gerçel sayı aynı zamanda rasyonel sayı. Demek ki bazen sağlanıyor, bazen sağlamıyor. Bu zaten bazı gerçel sayılar demiş. O zaman ikinci öncülü de doğru kabul ettik. Geldik üçüncü öncüle. Bütün sayma sayıları aynı zamanda irrasyonel sayıdır. Hemen sayma sayılarını hatırla. Neydi? Sınıfa girdin, öğrencileri sayacaksın. Nasıl sayarsın? Birden başlayarak değil mi? 1, 2, 3, 4 diye sayarsın. Bunlar işte bizim sayma sayılarımız. 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar giden bunlar sayma sayılar. Peki irrasyonel sayılar neydi? Rasyonel olmayan sayılar. Mesela köklü sayılar. Kök 3 mesela irrasyonel sayıdır. Ondan sonra kök 5 bir irrasyonel sayıdır. Pi bir irrasyonel sayıdır. E sayısı bir irrasyonel sayıdır. Bunların tamamı irrasyonel sayıdır. Peki sayma sayılarıyla bunların ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Dolayısıyla bütün sayma sayıları irrasyonel sayı falan diyemeyiz. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2'den Denizli seçeneği oldu.
İkinci sorudayız. Yine 3 tane öncül vermiş. Demiş ki yukarıda verilen işlemlerden hangilerinin sonucu bir tam sayıdır demiş. İşlem önceliğimizi hatırlıyoruz. Neydi? Önce parantez için yapıyoruz. Birinci öncüle bakıyorum, tamam mı? Parantez içerimizde ne var? 3 artı 1 var. Hemen yazıyorum 4. Yanında ne var? Bölme işlemi var. 2 var. Artı 1 var. İşlem önceliğinde ikinci sırada ne var? Çarpma bölme. Sonra toplama çıkarma. O zaman önce ne yapacağız biz burada? Bölmeyi yapacağız. 4'ü 2'ye böldüm. 2 geldi. Yanında bir de 1 var. 2 artı 1'den 3 gelmiş oldu. Bize ne demişti? Yukarıda verilen işlemlerden hangilerinin sonucu tam sayıdır demişti. Bu bir tam sayı geldi. Birinciyi kabul ediyorum. İkinciye bakıyorum şimdi arkadaşlar. Burada parantezimiz yok. Dolayısıyla bunu geçtik. İkinci adıma geçtim. Çarpma bölme. Çarpma var mı? Var. O zaman önce şurayı bir yapalım hadi. 3 çarpı 5'ten orası 15 geldi. Kök 2 var. Artı 15 oldu. Eksi kök 2. Artı kök 2 eksi kök 2 zaten birbirini götürdü. Geriye 15 kaldı. Dolayısıyla cevabımız bir tam sayı oldu. Bunu da alıyorum. İkinci öncülü de aldım. Üçüncüye bakıyorum şimdi. 2 çarpı 2 var. Bir de 2 bölü 4 var. Bunları önce yapacağız, sonra toplamaya geçeceğiz. 2 çarpı 2'den 4 geldi. Artı 2 bölü 4. Yazıyorum hemen şöyle. 2 bölü 4 1 bölü 2 demektir zaten sadeleştirildiğinde. 2 çarpı 4 8, 1 de buradan 9 gelecektir. 9 bölü 2 bir tam sayı değildir. Üçüncüyü eledim. Cevabım 1 ve 2'den Denizli seçeneği. Üçüncü sorudayız. Yine bir işlem önceliği sorusu vermiş burada bize arkadaşlar. İlk olarak ne yapacağız? Tabii ki gideceğiz, parantez içlerini bir yazacağız. Eksi 2'nin küpü demiş. Eksi 2'nin küpü nedir? 3 defa eksi 2'yi çarp, eksi 8 gelsin. Güzel, yazdık bunu. Daha sonra yanında ne var? Bölme işlemi var, yazdık. Yanında 4 var. Çarpma işlemi var. 3 var. Bak burada biraz farklı bir olay var sanki. Görüyorsun değil mi? Hem bölme işlemi hem çarpma işlemi var ve parantez koymamış buraya. Artı neyse bunu bir devam edelim. Söyleyeceğiz bunun nasıl olacağını. Eksi 3'ün karesi demiş. Ne gelecektir? 9 gelecektir. Eksi eksi 3'ten de burası artı 3 gelecektir. Peki bir işlemde bak çarpma ya da bölme birbirlerine bir üstünlüğü var mı? Sıralamada biz diyor muyuz? Önce bölme sonra çarpma. Öyle bir şey demiyoruz değil mi? Önce parantez içi sonra çarpma bölme diyoruz, sonra toplama çıkarma. Yani toplama çıkarmanın ve çarpma bölmenin birbirine hiçbir üstünlüğü yoktur. O zaman bu sorularda ne yapacağız? Bu sorularda şunu yapacağız arkadaşlar. Gideceğiz. Soldan hangi işlemle başladıysa öyle ilk olarak onu yapacağız. Öyle devam edeceğiz. Önce bölme işlemi var. O zaman önce bölme işlemini yaparız. Eksi 8'i 4'e böleceğiz. Eksi 8'i 4'e böldüğümüzde ne gelir? Eksi 2 geldi. Yanında bir de ne var? Çarpma var. Artı diyorum. 9 ile de 3'ü topladığımda burada 12 gelecektir. Eksi 2 ile 3'ü çarptım şimdi. Eksi 6 geldi. Artı 12 var bir de yanında. Topladığımızda artı 6 olarak gelecektir. Cevabımız da Bursa seçeneği olur. Dördüncü sorudayız. A, B ve C birbirinden farklı çift rakamlar olmak üzere 2A eksi 3B eksi C ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi alabileceğimiz en küçük değeri sormuş. Şurada demiş ki birbirinden farklı çift rakamlar demiş. Bu çift rakamlar hangileriydi? Bir yazalım mı? 0, 2, 4, 6 ve 8 de çift rakamlarımız bizim.
Peki değerin en az olması için arkadaşlar eksili olan değere daha fazla vermemiz gerekmez mi? Yani şöyle söylüyorum. Mesela B'ye 2 verdiğinizi düşünün. Eksi 3 çarpı 2'den eksi 6 gelecektir. B'ye bir de 8 verdiğinizi düşünün. Eksi 3 çarpı 8'den eksi 24 gelecektir. Değer daha da küçülecektir. O zaman diyorum ki eksili olanlara daha büyük değer vereyim ki önünde eksi olduğu için daha da küçülsün diyorum. Peki o zaman diyorum ki B'ye 8 vereyim diyorum. C'ye 6 vereyim diyorum. Niye tam tersini yapmadım? Çünkü B'nin önünde eksi 3 olduğu için eksi 3 bunu daha da küçültecektir. Ben en küçük olmasını istiyorum. Çok güzel. A'ya kaç vereceğiz peki o zaman? A'ya da önünde pozitif bak artı. O zaman diyorum ki değerin artmaması için ben mesela A'ya gitsem burada 8 versem bu değer artacak. Ben değerin artmasını istemiyorum ki, azalmasını istiyorum tam tersi. O zaman A'ya da verebileceğim en küçük sayıyı vereyim diyorum. Yani 0 vereyim. 2 çarpı 0'dan 0 geldi. Eksi 3 çarpı 8'den eksi 24, eksi 6. Topladığımızda da ne gelecektir? Eksi 30 gelecektir. Yani cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. 5. sorudayız. Burada ne yapacağız peki? İşlem önceliğimiz parantez içiydi. En içteki parantezde hatta. O zaman gidiyorum en içteki parantezden başlıyorum. Yani şuradan başlayacağım. Bunu parantezden çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım? Önünde eksi var. Bu eksi içeri dağıtıyorum. Ne gelir orada eksi içeri dağıtırsak? Eksi A. Burada eksi B vardı. Tekrardan eksi gelince ne olacaktır orası? Artı B olacaktır. Peki bunların önünde ne vardı? Bir tane B vardı. Güzel. Dışında bir parantez vardı. Şurada A eksi, dışta bir tane de artı B vardı. Şimdi ilk parantezden kurtulduk. Şimdi bu parantezden de kurtulalım, olur mu? B buradan, B buradan ne geldi? 2B geldi. Eksi A artı B. Şimdi şu eksi içeri dağıtırsak parantezden kurtulmuş oluruz. A eksi 2B artı A artı B olarak gelecektir. A buradan, A buradan 2A geldi. Eksi 2B artı B'den de eksi B gelecektir. Bu durumda cevabımız da Adana seçeneği olacaktır. 6. sorudayız. Sıfırdan farklı bir x gerçel sayısının çarpma işlemine göre tersi A demiş. Şimdi çarpmanın tersi ne arkadaşlar? Bölme. Toplamanın tersine çıkarma. O zaman diyorum ki çarpma işlemine göre ters alınacaksa demek ki bu bölme haline getirilecek, yani ters çevrilecek anlamına geliyor. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bir x sayısının çarpmaya göre tersine 1 bölü x diyebiliriz. Başta bir ifade vermiş, sıfırdan farklı demiş. Niye bunu başta söylemiş? Çünkü eğer sıfır olsaydı bunun çarpmaya göre tersi olmazdı. 1 bölü 0 olurdu. O zaman da tanımsız olurdu sonucumuz. Bunun için baştan söylemiş, sıfırdan farklı demiş. Çok güzel. İşlemine göre tersine a diyorum demiş. 1 bölü x'i a'ya eşit demiş. Daha sonra demiş ki başka bir y sayısının toplama işlemine göre tersi. Toplamanın tersi nedir? Çıkarmadır. Yani y'nin tersi ne olacaktır bu durumda toplamaya göre? Eksi y olacaktır.
Tersi 5'tir demiş. Eksi y'nin aslında 5'e eşit olduğunu söylemiş. Eğer eksi y 5'e eşitse y de buradan neye eşit olacaktır? Eksi 5'e eşit olacaktır. Çok güzel. Şimdi aşağıda bir ifade daha vermiş bize. Demiş ki x eksi y eşittir 8 demiş. Y'nin eksi 5 olduğunu bulduk biz. Gidelim yerine yazalım hadi. X eksi y yerine de eksi 5 yazdım. Eşittir 8 geldi. Eksi eksi 5'ten artı 5 oldu. Bunu da karşıya atalım. X eşittir 8 eksi 5 oldu. Karşıya atınca eksi 5 olarak geçti. Yani x eşittir 3 olarak gelmiş oldu buradan. Çok güzel. Bize neyi soruyordu? A'yı soruyordu. A neye eşitti? 1 bölü x'e eşitti. O zaman gidiyorum hemen a eşittir 1 bölü x yerine 3 yazınca 1 bölü 3 geldi. Bursa oldu cevabımız. 7. sorudayız. A ve B birer doğal sayı olmak üzere 3A artı B çarpı 7A eksi 2B eşittir 19 eşitliği veriliyor demiş. Şimdi arkadaşlar eğer şurada A ve B'nin birer doğal sayı olduğunu vermeseydi bize, o zaman şunu söyleyebilirdik. Mesela şu ilk ifadeden 19 bölü 3 gelirdi. İkinci ifadeden 3 gelirdi. Buradaki 3'ler sadeleşince sonuç 19 gelir diyebilirdik. Dolayısıyla burada rasyonel sayılar, yani sonsuz miktarda sayı olurdu. O zaman işin içinden çıkamazdık işte. Ama burada A ve B'nin birer doğal sayı olduğunu söylediği için bu durumda 3A artı B de doğal sayıdır. 7A eksi 2B de doğal sayıdır. 19'da bir asal sayı olduğuna göre çarpanları nedir? 19 ve 1'dir. 19 çarpı 1 olabilir. Tabii ki bunun eksilileri de olabilir ama eksilileri olduğunda doğal sayı olmayacaktır. Dolayısıyla bunu alamayız. O zaman burası ya 19 çarpı 1'dir ya da 1 çarpı 19'dur. İki tane seçeneğimiz var. Birinciyi incelersek eğer 3A artı B'ye 19 diyelim. 7A eksi 2B'ye de 1 diyelim. Bakalım istediğimiz gibi geliyor mu? A'yı da B'yi de doğal sayı bulabiliyor muyuz? Burada B'leri yok etmek için şurayı 2 ile genişletip taraf tarafa toplayacak olursak 2 çarpı 3A'dan 6A geldi. 7A da buradan var, 13A oldu. 2 ile B'yi çarptım, 2B eksi 2B, B'ler gitti. 2 ile 19'u çarptım, 38. Bir de burada var, 39 oldu. İki tarafı da eğer 13'e bölecek olursak şu 13'ler gidecektir. 39'u da 13'e bölecek olursak A eşittir buradan 3 olarak gelecektir. Gidelim yerine yazalım bakalım. Bir tanesine yazıyorum. Üstteki denkleme yazıyorum mesela. 3 çarpı 3 artı B eşittir 19 olarak geldi. 3 çarpı 3 9'dur. Karşıya atınca eksi 9 olarak geçer. B eşittir. 19'dan 9 çıktığında 10 kalacaktır. B eşittir 10 oldu. Şu anda A'da B'de bir doğal sayı oldu mu? Oldu. Tamam, o zaman bu değerler benim için doğru değerler diyebiliriz. A çarpı B'yi sormuş bize. Yani 3 çarpı 10'u sormuş. Cevabımız 30 Edirne seçeneği olacaktır. 8. sorudayız. X ve Y doğal sayılar olmak üzere X çarpı Y, burada şey demediği için arkadaşlar, X, Y iki basamaklı sayı falan demediği için bunları yan yana yazdıysa biz buradan anlarız ki X çarpı Y'dir anlarız. Çok güzel. X çarpı Y eşittir 3x artı 8.
Eşitliği veriliyor. Y'nin alabileceği farklı değerler toplamını sormuş bize. Şimdi burada 8'i bir yalnız bırakalım. 3x'i sol tarafa atıyorum. Burada bir xy var. 3x'i sol tarafa atınca eksi 3x geçti. Eşittir 8 oldu. Hatta burayı x parantezine alacak olursak kapattım y kaldı içeriye yazdım. Kapattım eksi 3 kaldı içeriye yazdım. Eşittir 8 dedik. X ve y'nin doğal sayı olduğunu söylemişti arkadaşlar. Bundan dolayı ne verebiliriz mesela? Şuraya 1 verebiliriz, buraya 8 verebiliriz. Ya da şuraya 2 verebiliriz, buraya 4 verebiliriz. Veya çeviririz bunları, 4'e 2 şeklinde verebiliriz, 8'e 1 şeklinde verebiliriz. Doğal sayı dediği için bu sayıları verebiliriz. Çok güzel. Şimdi ilk verdiğimiz değerlere baktığımızda x buradan 1 geldi. Y'ye de kaç gelmesi gerekiyor? Y eksi 3 eşittir 8 ise y'nin de burada 11 olması gerekiyor ki 11'den 3 çıkınca 8 kalsın. Bu birinci değerimiz. İkinci değerimiz de x'e 2 geldi. Y'ye kaç gelmiş? Y eksi 3 4 olduğuna göre demek ki y'nin burada 7 olması gerekiyor ki 7'den 3 çıksın 4 kalsın diyebiliriz. Daha sonra üçüncü verdiğimiz değerlere baktığımızda x'in zaten direkt 4'e eşit olduğunu görüyoruz. Y eksi 3'ün de 2'ye eşit olduğunu görüyoruz. Bunun sağlanması için y'ye 5 verelim ki burada 5'ten 3 çıktığında 2 kalsın. Son değerimize bakıyoruz. X'e direkt burada 8 değerini vermişiz. Y eksi 3 1'miş. Bu durumda y'ye 4 verelim ki 4'ten 3 çıkınca 1 kalsın. Y eşittir 4 dedik. Bu verdiğimiz değerlerin tamamında x ve y doğal sayı olarak geldi. Bize neyi soruyordu? Y'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı. 11 buradan, 7 de buradan 18, 5 de buradan 23, 4 buradan 27 gelecektir. Cevabımız Denizli seçeneği. 9. sorudayız. A ve B birer rakam olmak üzere. Başlangıç demiş. A demiş şuraya 2 ile çarpılıp şu kutuya yazılıyormuş. Hatta bir soruyu okuyalım da ondan sonra dönelim buraya. Başlangıç noktasındaki kutudan başlayıp her kutunun içerisindeki sayıya oklar yönünde belirtilen işlemler uygulanıp sonucu bir sonraki kutunun içerisine yazılıyor. Doğru anlamışız yani. 2 ile çarpıldı, buraya yazıldı. Sonra 2 toplanıyormuş. Yani 2a artı 2 olacaktır burası. Sonra bu 2'ye bölünecekmiş. 2a artı 2'yi 2'ye böleceğiz. Yukarıyı 2 parantezine alırsak a artı 1 gelecektir. İkiler buradan sadeleştiğinde a artı 1 olarak geldi. Şurası a artı 1 oldu. Daha sonra 2 eklenecekmiş ve şuraya yazılacakmış. A artı 1'e 2 eklediğimizde ne olacaktır? Buraya yazılan şey a artı 3 olacaktır. Aslında b'nin a artı 3'e eşit olduğunu görüyoruz buradan. Bize neyi sormuş? A artı B toplamı en çok kaçtır diye sormuş. Başta şunu söylemişti tabii. A ve B birer rakam demişti. Buna göre rakam olması için bunlar en fazla ne olabilir zaten? 9 olabilir. Ben burada B'ye 9 verecek olsam A'ya da kaç veririm? 6 veririm. Bundan daha büyük değerleri de alamaz. Dolayısıyla A artı B toplamı 9 artı 6'dan 15 olarak gelecektir. Cevap Denizli seçeneği. Geldik 10. ve bu testimizdeki son sorumuza. X, Y ve Z birbirinden farklı rakamlar olmak üzere X üzeri Y eşittir Z eşitliği veriliyor. Buna göre X artı Y artı Z'nin en büyük değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi rakam dediğine göre en büyük alacağımız değer zaten nedir? 9'dur. Eğer ben burada Z'nin 9 olacağını düşünürsem arkadaşlar, şöyle X üzeri Y eşittir 9 olarak yazarsam ben bunu.
Bu 3'ün karesi 9 olarak yazılabilir. Bu durumda x artı y artı z kaç gelmiş olur? X'e burada 3 dedik, y'ye 2 dedik, z'ye de 9 dedik. Toplamları 9 artı 2 11, 3 de buradan 14 olarak gelecektir. Zaten seçeneklerimizde en fazla 14 var. Cevabımız da bu durumda Edirne seçeneği oldu. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.